Arkadaşlar hoş geldiniz. Çok güzel bir oyun var ve bana Instagram D M'den çok fazla iletildi ve ben de sizlerle paylaşmadan edemiyorum. Beyazlarda Luis Paulo Supi. Supi adını duyunca acaba Türk mü diye araştırmaya başladım ama e, sonradan adının Luis Paulo olduğunu öğrendim. Brezilyalı usta oyuncu beyazlarda oynuyor ve siyahlarda da Magnus Carlsen dünya şampiyonunu görüyoruz. Twitch yayınlardan, yayınlarından bir tanesinde oynadı Carlsen bunu ve olaya da verdiği çok güzel bir reaksiyon var. Onu da videonun sonunda sizlerle paylaşmış olacağım. İsterseniz hiç beklemeyelim ve oyuna geçelim. Evet, beyazlar oyuna E dört ile başlıyor ve E dörtten sonra Carlsen'in özellikle Twitch yayınlarında sevdiği e, hamleye geçiyoruz ve D beş oynuyor. İskandinav savunması E çarpı D beş, vezir çarpı D beş ve burada at F üç oynamayı tercih ediyor beyazlar. Normalde burada at C üçün ve devamında vezir A beşin, belki de bazen vezir D altının oynandığını görüyoruz. Fakat burada Supi at F üç oynamayı tercih etti. Fil G dört, hemen tabii ki burada fil F üç istekleri de var. O yüzden fil E iki ile siz burayı savunuyorsunuz. Aynı zamanda beyazlar da e, e, roku da hazırlamış olduğu bir noktada ama birazcık pasif bir şekilde siyahlar da at C altı ve uzun roku da planlamış oluyorlar. Şimdi at C altı geldi. At C üç vezire bir tehdit geldi. Belki burada e, D dört ve devamında C dört oynamasını tahmin edebilirdiniz. Fakat e, beyazların bir başka tercihi de burada at C üç olabiliyor. Vezir D yediye gitti. Şimdi H üç ve fil F üçün ardından fil F üçe uzun roka kısa rok. Zaten bu oyunda bir şeyler olacağı belli. Ters kanada roklar ve hemen burada A dört ve at B beş tercihlerinin olabileceğini görüyoruz. Ona karşılık da siyahlar da belki burada H ve G piyonlarını sürebilirler diye beklentimiz bu yönde. Fakat Carlsen burada at D dört oynamayı tercih ediyor ve burada güzel bir çapraza bakan fili aslında at F üçte hemen alacak belki de. A dört, A dörtten sonra dediğimiz o at B beş ve devamında at A yedi tehditlerinin olduğu için Carlsen burada şah B sekiz oynamayı tercih ediyor. Şah B sekizden sonra da burada at B beş hamlesi oynanmış. At F üç, vezir F üç ve A altının ardından Supi burada gerçekten muazzam bir fedaya imza atıyor ve C dört oynuyor. C dörtten sonra A B beş alabilirsiniz ama A B beşten sonra şöyle bir e, karar anı geliyor sizlere. A B beş alırsanız A hattı açılacak ve siz burayı acaba şah B sekizdeyken savunabilecek misiniz? O yüzden Carlsen burada yaptığı hamle E beş olmuş. E beş oynanmasaydı belki A B beşe birazcık bakabiliriz. A B beş, A B beş ve hemen vezir D üçte gel kırışalım. Ee, devamında da vezir F yediyi aldığında da E altı ve buradaki taşları hemen siyahlar çıkabiliyor oyuna. Ve buradaki filin içeride kalması sebebiyle de kalelerin bağlantısı kurulamıyor. O yüzden kale A, özür dilerim, kale A iki ya da A dört olsun her neyse, kale A bire e, gelemiyor ve burada mat için istediği atağı yapamıyor aslında ama Carlsen'in süresi çok az, o yüzden buradaki hamleleri hiç riske etmek istemiyor ve C dördün ardından şimdi E beş oynamayı tercih ediyor. E beşe artık D dört var. Ne olursa olsun burada piyon da feda etse e, Beyazların amaçlarından bir tanesi A hattı açılsın, file oyuna koyayım ve oradan sonra şah kanadına mükemmel bir atak yapabilirim diyor. E çarpı D dört, fil F dört ve A B beşin ardından şimdi, e, almaya karar verdi Carlsen ama belki de en yanlış zamanda aldı. A B beş, çünkü tabii ki A B beş almasa fil D altı oynamak zorunda kalacaktı C yediyi savunması için belki de, e, ya da kale C sekiz oynayacaktı ama, e, artık iş işten geçmiş olacaktı ve beyazlar tüm taşlarını oyuna koydular. E, bu atağa belki de direnemeyecekti Carlsen. A B beş almayı tercih etti o yüzden. A B beş ve şimdi fil D altı geldi. Daha demin fil D altı hemen at çarpı D altı vardı ve piyon yapısı tamamen bozuluyordu. O yüzden buradan sonra artık belki de siyahlar kendini iyi hissediyor olabilir. Çünkü eğer şahı burada mat olmazsa hemen vezir F beş ve devamında vezir F dört düşmüş olacak. Ya da eğer fil D altı alırsanız vezir F üç ve at önde kalmış olacaksınız ama taşları, e, taşların ne kadar akışkan olduğunu şimdi izleyeceksiniz. Kale A iki, vezir F beş ve bir anda F dördün düştüğünü görüyoruz ama kale F A birden sonra mat istekleri var. E, buradaki matı tutmanın tek çaresi de belki şah C sekiz oynamak ki şah D yediye hemen kaçabilsin ama Supi burada muazzam bir hamle buluyor ki Carlsen'in reaksiyonunu da birazdan izleyeceksiniz bu hamleye. Supi burada vezir C altı bırakıyor. Muazzam bir taktik hamlesi. Vezir C altıdan sonra burada yapacak çok da fazla bir şey yok. Şah D yediye kaçamıyor ve siz burada aslında kale A sekiz mat istiyorsunuz ve bu konumda Carlsen karşılaşmayı terk ediyor. Eğer almayı tercih etseydi B çarpı C altı, B çarpı C altı yine kale A sekiz mat isteniyor. Ee, burada matı engelleyecek, tabii ki burada dört hamlede mat var. Matı engelleyecek de ancak fil A üç, kale A üç gibi hamleler olabilir. Vezir B bir, e, kale B bir ve tabii ki kaleyi kaçtığınız zaman bile, e, kale A sekizin mat olduğunu görüyoruz. Bu sebeple bu da bir çözüm değil. Belki şah B sekiz gelebilirsiniz kale A sekiz, e, önlemek için. Ama kale A birden sonra tekrardan kale A sekiz matı tutabilecek herhangi bir hamle yok. Onu da gösterelim. Kale A sekizden sonra durumun mat olduğunu görüyoruz. Ve tabii ki o güzel hamleye tekrardan dönmemiz gerekiyor. Şah C sekizden sonra vezir C altıya. İsterseniz, dilerseniz bir de Carlsen'in tepkisini görmüş olalım bakalım dünya şampiyonu ne tepki verecek.
Rook A eight, king D seven, and run. Ooh, that is dirty. Wow. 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 That is awesome. Really awesome. Really awesome. Okay. Okay. There's nothing there's nothing I can do, right? It's just mate. Wow. Okay, I resign.
Ve Carlsen'in verdiği tepkiyi görüyoruz aslında. Ee, gerçekten e, onu da şoka uğratan bir hamle oldu Vezir C altı. Umarım bu oyundan keyif almışsınızdır. Yine Instagram'da tabii ki bana lütfen D M atmayı unutmayın ki ben de o e, videoları sizlerle paylaşmış olayım. Bundan sonra isim isim de aslında D M'den işte şu isimden geldi diye de açıklayacağım. Umarım hep beraber bu yaz güzel içerikler üretebiliriz. Abone olmayı unutmayın ki daha fazla görüşelim ve videoya beğen tuşuna basarsanız da daha fazla böyle içerik görebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşelim. Hoşça kalın. Bay bay.